Sonra sene sonunda bir saadet duası diye bir dua var meşayih tarafından. 21 kere okunuyor. Bu tarikat ehli için uygundur. Şöyle, keşfim açılsın. Rüya aleminde manevi dereceler, makamlarımı göreyim. Ahiretteki durumumu göreyim. Yahut Allah'ın nezdindeki itibar. Yani manevi hallerin inkişaf bakımından bu çok büyük bir duadır ama hakikaten ha. Tabi burada bu duada başka manalar da var. Yani mağrur olmamak, aldanmamak, Allah'ın dininden mahrum olmamak, istidraca düşmemek. Ondan sonra istidraç yani ne mi? Nimet gelir, nimet zannedersin. Halbuki Allah seni belaya çekiyordur. O nimetleri verir ki şükretmeyesin, istiğfar etmeyesin diye. Sen de ne iyi kulum ki ne kadar nimet geliyor bana zannedersin diye. İstidraç çok tehlikelidir işte. Onlardan sığınıyor. Bu dua 71. sayfededir. Manası